Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen haftalarda sık sık manzara resmi çizmem konusunda mesajlar aldım. Bugün dört farklı manzara resmi yapacağız. Çok çok kolay, çoğu yerde gördüğümüz alıştırma kıvamında şeyler seçtim. Renk hazırlayarak başlıyorum. İlk olarak bir gün batımı görüntüsü yapacağız. Renk uygulamayı öğrenmede de bize yardımcı olacak. Ee, sarı renk, turuncu renk ve kırmızı rengi hazırladım. Bir de en koyu kırmızı için paletimdeki, e, hazır olan kahverengiye kırmızı karıştırdım. Ve ölçülü olarak mavi ekliyorum. Manzara resmi yapmanın en önemli detayı, e, wet on wet tekniğini kullanmak. Yani ıslak zemin üzerine boya dağıtarak yapacağız. Zeminin yeterince ıslak olmasına dikkat edin. Yoksa boyanız istediğiniz gibi dağılmaz. Aşağıdan yukarı, açıktan koyuya renklerimizi uyguluyoruz. Ve ilk manzarayı kurumaya bırakıyoruz. Diğerleri için aynı şekilde açıktan koyuya renk hazırlıyorum. Açık mavi. İkinci olarak Prussian Blue dediğimiz mavi. Üçüncü olarak ultramarin dediğimiz, e, morumsu, lacivertimsi maviyi seçiyorum.
Zemini güzelce ıslatıyorum. Bu sefer bir gece manzarası yapacağız. Mavileri sırasıyla uyguluyorum. Gece manzarası olduğun için koyular çok olmalı. Eğer lacivertiniz gözünüze yetersiz gelirse kahverengiyle koyulaştırabilirsiniz. Aşağıdan yukarı doğru fırçanızla boyayı kaynaştırın. Gün batımımızda bu hamleyi yapmadığımız için çok kırmızı ağırlıklı oldu. Tamamen kurudu ve turuncu bir dağ silüeti yapıyorum. Turuncu dağlar tamamen kuruyunca kırmızı dağları yapıyorum. Artık dağ mı yoksa orman manzarası mı emin olmamakla birlikte. Keskin hatları olan bir dağ silüeti istiyorsanız tamamen zeminin kurumasını bekleyin. Üçüncü tonda dağ silüetini ekliyorum.
Açık renkli dağlar bize uzakken koyulaştıkça bize yakın dağları yapmış oluyoruz. En koyu rengi kırmızı ve maviyi karıştırarak elde ettim. Ve son dağları yapıyorum. Şimdi birkaç ağaç silüeti ekliyorum. Yapraksız dalları olan bir ağaç. Ve silüet çizimlerinin olmazsa olmazı çam ağaçlarını ekliyorum. Renk uygulaması öğrenmek için ve sulu boyada hakimiyeti sağlamayı öğrenmek için yararlı bulduğum ve herkesin yapabileceğini düşündüğüm bir çalışma oldu. Şimdi gece manzarasına geçelim. Zemin rengimiz yani gökyüzü tamamen kurudu. Şimdi ağaçları ekliyorum.
Paletime beyaz akrilik sıktım. Sulu boyanızdaki beyazı veya guaj da kullanabilirsiniz. Yıldızları bu boyayla yapacağım. Şimdi üçüncü çizime geçelim. Bir gökyüzü manzarası olacak. Bunun için tüm zemini ıslatıyorum. Açık kırmızı ve sarıyı karıştırdım. Kırmızı ağırlıklı olacak. Bu rengi ıslattığım zemine uyguluyorum. Orta kısmını açık renk bırakıyorum. Boyamıyorum. Şimdi açık mavi ile gökyüzünü boyuyorum. Pembeyi tamamen kapatmıyorum ama mavi ile de pembeyi kaynaştırıyorum. Prussian Blue kullanıyorum. Lacivertiniz varsa da iş görür.
Her yeri boyamıyorum, e, aralara ekliyorum. Unutmayın ki bu işlemleri zemin tamamen ıslakken yapıyoruz. Aksi halde boya dağılmaz. Onun kurumasını beklerken diğer çizimin zeminini ıslatıyorum. Kırmızı ve sarıyı karıştırdım. Su ağırlıklı bir renk olacak. Çok koyu yapmamaya dikkat edin. Kenarlarına biraz sarı ekliyorum. Yine açık maviyle gökyüzünü boyuyorum. Bulutla kaynaştırıyorum. Şimdi maviyi koyulaştırdım. Onu da yer yer uyguluyorum. Şimdi bulutların koyularını ekleyeceğim. Kırmızıyı biraz kahverengiyle kirlettim. Bulutun gölgesi olacak şekilde uyguluyorum. Diğer resme geri dönelim. Ee, ve elektrik direklerini çiziyorum.
Gittikçe bizden uzaklaşan direkleri yapıyorum. Ve kabloları. Sağ tarafa bir ağaç ekliyorum. Bu sırada diğer bulutlar kurudu. Ona da direk ekliyorum. Sol tarafa da bir ağaç ekledim. Son olarak kuş ekliyorum. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, başka fikirleriniz varsa, bu manzara konusunu sevdiyseniz biraz bunun üzerinde durabiliriz. Başka doğa resimleri isterseniz yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.